İstanbul Sarıyer'de bir tekel bayinde kayda geçti şimdi izleyecekleriniz. Buradan satın aldığı içki içip fenalaşan genç kadının erkek arkadaşı sahte içki sattığını iddiasıyla soluğu tekel bayinde aldı, saldırdı, itip kalktı, olay çıkardı. Kız arkadaşının fenalaşmasının faturasını iş yerine kesen genç adam bir türlü sakinleşmedi. Sonunda da iş yeri sahibiyle arkadaşından ciddi bir dayak yedi. Sonradan anlaşıldı ki fenalaşan kadın sahte içkiden değil fazla içmekten kendinden geçmişti. Karşılıklı dilenen özürle yaşananlar tatlıya bağlandı.
Ara polise sahte alkol satıyor. Dükkanını yıkarım senin. Senin
Kız arkadaşının içki içtikten sonra fenalaştığını öğrenen genç adam sahte alkol sattığı iddiasıyla tekel bayini bastı.
Güvenlik kamerasına yansıyan olay İstanbul Sarıyer'de yaşandı. Genç adam içki içen kız arkadaşının hastanelik olması üzerine soluğu içkinin satın alındığı tekel bayinde aldı. Öfkeden gözü dönmüştü.
Genç adam içeride ortalığı birbirine kattı. Küfürler savurdu, tehditler yağdırdı.
Bak böyle yapma. Lan bırak beni. Yavrum. Lan kim böyle mi konuşuyor lan? Dükkanını yıkarım senin. Oğlum bir daha satmıyor lan, bırak bir daha bırak.
Yavrum ne sattın? Bırak.
Lan beni tamam. Bırak.
Onu tutan kişi zor tutuyordu. Bu sırada tekel bayi sahibi de eline bir sopa aldı. Bağırış çağırış devam ederken saldırgan genç dükkanda olayı izleyen kişiye küfredince olanlar oldu.
Lan çıkar. Lan yürü git lan.
Dükkanı basan genç adam iş yeri sahibi ve diğer kişi tarafından darp edildi. Kısa bir süre sonra ise kız arkadaşının sahte içki nedeniyle değil, içkiyi fazla kaçırdığı için fenalaştığı ortaya çıktı. Karşılıklı özür dilendi. Taraflar birbirinden şikayetçi olmadı.